Merhabalar, ben Emre. Uydu görüntüleriyle kırk milyon hektarda tarımsal üretimi takip eden Agrovision'un kurucu ortağıyım. Bugün sizlere Tarım Bakanlığı gibi, Cargill gibi birçok kurum ve kuruluşun bizimle çalışmayı neden sevdiğinden bahsedeceğim. İklim değişikliği nedeniyle tarımsal üretimde artan belirsizlik fiyat dalgalanmalarına sebep oluyor. Bu da üretim için tonlarla satın alım yapan iki milyon tarım işletmesine ve beş yüz yetmiş milyon çiftçiye milyonlarca liralık riskler yüklüyor. Riskin yönetilememesi işletmeleri de çiftçileri de üretimden kopararak gıda güvenliğini tehdit ediyor. Mustafa Bey satın alım uzmanı. Görevi pamuğu, buğdayı, mısırı nereden ne zaman alacağına karar vermek. Doğru karar için sahadan güvenilir, sürekli, makro ölçekli bilgiye ihtiyacı var. Bunun için ekibini tarlalara gönderiyor. Ancak tüm çabalarına rağmen kısıtlı bir alandan bilgi toplayabiliyor. Mustafa Bey'e yardım etmek için uydu görüntülerinden tarım alanlarını tarla tarla gözlemliyoruz. Patentli algoritmamızla ekili alan, rekolte, hasat zamanı, bitki sağlığı gibi arzı ve fiyatı etkileyen temel faktörleri takip ediyoruz. Mustafa Bey ise dijital platformumuzdan sahaya gitmeden üretim verilerine erişiyor ve satın alma kararlarını güvenle verebiliyor. iki bin yirmide ciromuzu ikiye katlayarak elli bin euro seviyesine getirdik. Bu yılsa kırk iki bin euroya erişerek neredeyse geçen yılı yakaladık. Ürün takibi için yıllık pazar dört milyar euro olarak tanımlanıyor. beş yıl içinde ise bu pazarın üç katına çıkması bekleniyor. Böylesine hızlı gelişen bir pazarda rakiplerimiz mevcut ama onlar da bizim gibi startuplar. Ayırıcı özelliğimiz patentli ürün modelleme algoritmamız. Bu sayede müşterilerimiz erken dönem analizlere yüksek doğrulukla erişebiliyor. Ayrıca öz-, gözlemin ötesine geçerek erken uyarı sistemi gibi çalışan uygulamamızla ürün kayıplam-, kayıplarının engellenmesinde çiftçilerimize yardımcı oluyoruz. Agrovision'un üç kurucu ortağının sekiz yıllık Aselsan tecrübesi bulunuyor. Makine öğrenmesi, bilgisayarlı görü konusundaki uluslararası patentlerimizle birlikte ekibimizde aktif bir çiftçimiz de mevcut. Ayrıca Avrupa'nın en iyilerinden olan Startup Wise Guys'dan aldığımız yatırımla Estonya'da şirketleşerek Avrupa maceramıza da başladık. yüz bin euroluk ikinci yatırım turumuzu tamamlamak üzereyiz. Bu yatırımla gözlem alanını ikiye katlamayı, Avrupa'daki satışları arttırmayı planlıyoruz. Yolculuğumuzun bir parçası olmak isterseniz bana ulaşmanız yeterli. Teşekkürler.